Merhaba çocuklar. Onur Koleji'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğal sayılarla çıkarma işlemini yapacağız. Hadi başlayalım. Çıkarma dediğimiz zaman aklınıza ne geliyor çocuklar? Evet, duyamadım. Evet, azalma, eksilme, fark gibi şeyler geliyor değil mi? Peki, bir bakalım sorumuza. Market reyonunda on beş tane balon varmış. Alper yedi tanesini almış. Sizce reyonda kaç balon kalır? Evet, reyonda kaç balon kaldığını bulabilmek için çıkarma işleminden yararlanıyoruz. İlk başta on beş adet balon, balonumuz vardı. Bu eksilen balonlarımız. Bir de yedi tane balon alıyoruz. İşte bu balonlar çıkan balonlarımız oluyor. Bulduğumuz sonuç ise reyonda kalan balonlarımızın sayısı. Yani fark ve kalan oluyor. Balonlar azaldığı için çıkarma işlemi yapıyoruz çocuklar. Yapılan işlem on beş eksi yedi eşittir sekiz şeklinde okunuyor. on beş eksi yedi eşittir sekiz. Çıkarma işlemi yapılırken eksi işareti kullanılır. Daha önce gördük mü bu işareti? Evet evet görmüştük daha önce. Düz bir çizgi yapıyoruz eksi işaretini yapabilmemiz için. Bu eksi işareti olmazsa çıkarma işlemi olmaz çocuklar. Mutlaka eksi işaretini kullanmak zorundayız. Çıkarma işlemi sonucunda ise eşittir işaretini gösteriyoruz. Eşittir işaretini de daha önce öğrenmiştik. Bir üstte bir de alta çizgi yapıyoruz. İşte eşittir işaretimiz oluyor. Çıkarma işleminde en önemli kavramlar ise azalmak, eksilmek ve çıkarmadır. Bunları da eminim biraz önce tahmin etmiştiniz. Hadi bakalım. Bir tane Alper varmış. Bu Alper'in elinde yedi tane balon varmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu balonlardan üç tanesi patlıyormuş. Eminim Alper çok üzülmüştür. Alper'in sizce kaç balonu kalır? Evet, hesaplayanları görüyorum. Alper'in yedi balonu varmış. Buradaki üç balon patlamış. Peki Alper'in kaç balonu kalacak?
yedimizi yazdık. Alper'in elindeki balon sayısıydı bu. Yani bizim hangi çıkarma işleminde eksilenimizi ifade ediyordu. Bir de üç vardı. Alper'in patlayan balon sayısıydı. İşte bu da bize çıkanı ifade ediyordu. yediden üç tane geriye sayalım çocuklar. Geriye saymayı hatırlıyor muyuz? Evet. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Eminim siz de benimle tekrar etmişsinizdir. Peki o zaman yediden üç balon geriye sayacağız. yedi tane balonumuz vardı. yediden üç balon geriye sayarsak altı, beş ve dört balon kaldı. İşte cevabımız dört oldu. Gördük mü? Alper'in elindeki balon sayısı, patlayan balon sayısı ve kalan balon sayısı dört oldu. Peki bunu biz alt alta yazdık çocuklar. yediden üç çıkardık ve dördü bulduk. Eksimiz mutlaka olmalıydı. Burada eşittir kullanmadık. Dikkatinizi çekti mi? Evet, siz çok dikkatli çocuklar olduğunuz için eminim ki çekmiştir. yedi eksi üç eşittir dört. Burada kullanmışız, gördük mü? Peki sizce burada kullandık. Üstte neden kullanmadık? Evet. Çünkü burada alt alta yazarken aslındaki burada çizgimiz eşittir ifadesi görüyor. Ama yan yana yazarken yedi eksi üç eşittir dört yazarken burada eşittirimizi kullanmak zorundayız. Şimdi bu sorumuza bakalım. Bir otobüste sekiz yolcu varmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Durakta sekiz yolcu da inmiş. Otobüste kaç yolcu kalır sizce? Evet. İlk önce otobüsteki yolcu sayılarımızı yazdık. sekiz. Peki bir de inen yolcularımız var. sekiz yolcudan sekiz yolcu inmiş. Sizce kaç yolcu kalır? sekizden sekiz geriye sayalım. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Otobüsümüzde hiç yolcu kalmaz çocuklar. sekizden sekiz çıkarsa sıfır kalır.
Birbirine eşit iki sayının farkı sıfırdır çocuklar. beşten beş çıkarsa sıfır kalır. dörtten dört çıkarsa da sıfır kalır. O zaman üçten üç çıkarsa kaç kalır? Evet, sıfır kalır. ikiden iki çıkarsa da sıfır kalır. yediden yedi çıkarsa da sıfır kalır. Yani çocuklar, birbirine eşit iki sayının farkı sıfırdır. Bunu asla unutmuyoruz. Hadi beraber bu işlemleri yapalım şimdi. İlk başta kaç çiçeğimiz varmış? bir, iki, üç, dört. Dördümüzü yazalım. Peki kaç çiçeğimiz eksilmiş? bir, iki, üç. Eksi üç. Hemen eşittirimi koyuyorum. Eşittirimi asla unutmuyorum. dörtten üç geri sayarsam üç, iki ve bir. Evet çocuklar, bir çiçeğimiz kaldı. Hemen elmalarımıza geçelim. Hmm, olsa da yesek birer elma. bir, iki, üç, dört, beş, altı elmamız varmış. Bu altı elmadan bir, iki elma çıkmış. Hemen çıkarma işaretimi yapıyorum. Neydi çıkarma işaretimin ismi? Evet, eksiydi. Eksi iki. E şimdi burada ne eksik? Ne yapmam gerekiyor çocuklar? Aferin size. Eşittirimi koyuyorum hemen. altıdan iki tane geriye sayarsam beş ve dört. Cevabımız kaçmış çocuklar? dört. Hmm, burada da ağaçlar var. Doğa çok güzel bir şey değil mi çocuklar? İyi ki ağaçlar var, iyi ki çiçekler var. Şimdi bu ağaçlarımıza bakalım. Bir, iki ağacımız var çocuklar. Bu iki ağaçtan kaç ağaç çıkmış? İki ağaç çıkmış. Peki iki ağaçtan iki ağaç çıkarsa kaç ağaç kalır çocuklar? Neydi? Birbirine eşit sayılar çıktığında her zaman sıfır oluyordu. O zaman ikiden iki çıkarsa sıfır kaldı geriye. Ya siz bu işte süpersiniz, ustalaştınız artık. Hadi bunu da siz yapın. bir, iki, üç dondurmam varmış. Yazıyorum.
Hemen eksimi koydum. bir, iki dondurma da çıkmış. Ay, yaz gelse de dondurma yesek değil mi çocuklar? Peki bu üç dondurmadan iki dondurma çıkarsa geriye kaç dondurma kalır? Hemen üçten geriye sayalım iki tane. iki, bir. Evet, cevabımız bir. Şimdi geldik toplara. Bizim erkeklerimizin en çok sevdiği oyun futbol topu. Buradakiler de galiba basketbol. Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane topum varmış. bir, iki, üç, dört topum çıkmış. Peki geriye kaç topum kaldı? yediden dört tane geriye sayarsak altı, beş ve dört. üç parmak saydık çocuklar. Yani cevabımız üçmüş. Hmm, burada bir Deniz varmış. Deniz'in en sevdiği meyve çilekmiş. Deniz on dört çileğin üç tanesi yiyormuş. Deniz'in kaç tane çileği kaldığını bulalım mı birlikte? on dört tane çileği varmış. üç tanesini yemiş. on dört çilek sayısını yazdık. üç tane Deniz'in yediği çilekleri yazdık. Ve kalan on bir çileğimizi de yazdık. Fark ettiniz mi çocuklar? Birliklerimizi birliklere yazdık. Onluklarımızı onluklara yazdık. Birlik ve onlukları hatırlıyor muyuz? Evet. Burası birlik kısmıydı. Burası da onluk kısmıydı. Her zaman birlikler alt alta gelir. Onluklar da alt alta gelir. Çıkarma işlemi yapılırken birlikler mutlaka alt alta yazılmalıdır. O zaman birlikte bunları yapalım. sekizden önce ikiyi çıkaracağız çocuklar. Birlikleri önce çıkaracağız, sonra onlukları çıkaracağız. sekizden iki geriye sayarsak kaç olur? yedi, altı. Hemen altıyı buraya yazıyorum. E bu birin altında bir şey yok. Aa, ne yapacağız? O zaman bu bir hemen olduğu yere düşüveriyor. Aşağı iniyor ve cevabımız on altı oluyor. Burayı yapalım. beşten üçü çıkarıyoruz önce. beşten üç çıkarsa kaç kalır? dört, üç, iki kaldı. E buradaki bir de yalnız kalmasın. Hemen aşağı insin. Cevabımız kaç oldu? on iki. Geldik buraya. Önce yediden altıyı çıkaralım. yediden altı çıkarsa kaç kalır?
altı, beş, dört, üç, iki ve bir kaldı. Birimizi yazdık. E buradaki bir de yalnız kalmasın. Aşağı insin. Geldik on dokuzdan yedi çıkarmaya. dokuzdan yediyi çıkardık. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç ve iki. Buradaki biri de hemen aşağı indirdik. Cevabımız on iki oldu. on altıdan dört çıkarsa da aynı mantık. Şimdi siz yapın bakalım. altıdan dört çıktı. Evet. Aferin size. iki kalır. Ve buradaki bir de hemen arkadaşının yanına iner ve cevabımız on iki olur. Aa, sizin için çocuk oyuncağı bir soru geldi. on ikiden bir çıkarsa sizce ne olur? Hmm, on ikiden bir önceki sayıyı düşünelim. on bir oldu. O zaman geldim hemen yandaki soruya. üçten ikiyi çıkaralım. üçten iki çıkarsa kaç kalır çocuklar? bir kalır. Peki buradaki bir de yalnız kalmadı. Aşağı indi. Hemen buraya yapalım. altıdan üç çıktı. üç kaldı. bir de aşağı indi. Cevabımız on üç oldu. Siz bu işte bir harikasınız. O zaman bu alıştırmaları yapalım beraber. sekizden dört çıkacak. sekizden dört çıkacak. Evet, sekizden dört geriye saymamız gerekiyor. yedi, altı, beş, dört. Cevabımız dörtmüş. Şimdi de dokuzdan altı çıkaralım. Hemen dokuzdan altı tane geriye sayıyorum. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Cevabımız üçmüş. Şimdi de beşten üç çıkaralım. Ne yapmamız gerekiyor çocuklar? İleriye mi saymamız gerekiyor yoksa geriye mi saymamız gerekiyor? Bence de geriye saymamız gerekiyor. O zaman beşten üç tane geriye sayalım. dört, üç, iki. Bravo size. Şimdi yediden iki geri sayacağız o zaman. yediden geriye iki tane sayarsak altı ve beş. Cevabımız kaçmış çocuklar? beş.
Evet, biraz büyük bir sayı. Ama bu sizi asla korkutmasın. Sizin başaramayacağınız hiçbir şey yok. on dörtten altı tane geriye sayıyorum. Mantığım her zaman aynı çocuklar. Geriye sayacağım. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Cevabımız sekizmiş. Burada oklarla çıkarma yapamadım çocuklar. Neden sizce yapamadım? dörtten altıyı neden çıkaramadım? dörtten altıya geri sayabilir miyiz? Hayır, çünkü dört altıdan küçük bir sayı. Bizim çıkarma işlemi yapabilmemiz için üstteki sayımızın eksilenimizin her zaman çıkanımızdan büyük olması gerekiyor. Bu yüzden okla çıkarma yapamadık ve geriye sayma yaptık. Bakalım burada da üç yine beşten küçük. üçten beş çıkaramayacağımız için, geriye sayamayacağımız için on üçten beşi geriye sayıyorum. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. İşte bu kadar kolay. Şimdi de on altıdan dokuz çıkaralım. Geriye sayıyorum hemen. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz ve yedi. on yediden de sekiz çıkarırsam on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz. İşte bu kadar basit. Şimdi birazcık problem çözelim çocuklar sizinle. Evet, problemimizi okuyalım. Havuzda on iki çocuk varmış. beş çocuk havuzdan çıkmış. Havuzda çok kaç çocuk kaldı? Hemen on iki çocuğumu buraya yazıyorum. on iki çocuktan kaç çocuk havuzdan çıkmış? beş çocuk. O zaman hemen eksimi koyup beşi yazıyorum. Hemen eşittirimi koyuyorum. on ikiden beş geriye sayarsak on bir, on, dokuz, sekiz, yedi ve cevabımız yedi çocuklar. Havuzda kaç çocuk kalmış? yedi çocuk kalmış. Bu çok kolay bir problem. Bize diyor ki on altının dokuz eksiği kaçtır? Aa, çok kolay. on altı eksi dokuz eşittir. on altıdan dokuz tane geriye sayarsam on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz ve yedi.
Dolapta on yumurta varmış çocuklar. Annem dördünü kullanmış. Dolapta kaç yumurta kalır? Hmm. Önce dolaptaki yumurtalarımızı yazalım. Dolapta on yumurta varmış. E annem dördünü kullandığına göre hangi işlemi yapmam gerekiyor çocuklar? Çoğalmış mı yumurtalar yoksa azalmış mı? Evet, azalmış. O zaman hangi işlemi yapıyorum? Çıkarma işlemi. Eksimi koydum ve dördümü yazdım. Peki çocuklar, ondan dört çıkarsa kaç kalır? Evet, hemen sayalım. dokuz, sekiz, yedi ve altı yumurtam kalmış. Eşittirimi koymayı asla unutmuyorum. Yumurta. Mutlaka yanına bulduğumuz sonucun ne olduğunu yazalım çocuklar. İşte matematik bu kadar kolay. Çıkarma işlemi bu kadar kolay. Bir başka videoda, başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın.